Ana yemeğin beğendisi için közlenen patlıcanların içi alınıyor. İyi ki masayı erkenden kurdun.
Evet, zaten böyle olacağını tahmin ettiğim için masamı erkenden kurmak istedim.
Eyvah! Kabuklar da gitti içine.
Şu an benim de içim gidiyor ama
Kayınvaliden de gitti gelmiyor. Gerçekten küstü mü yoksa?
küsmez o bana. Aramızı bozamazsın mikser.
Patlıcan çok az oldu.
Un koyacağım ama onunla birlikte şey olacak o.
Yemekler yetişsin de olduğu kadar artık. Patlıcanları ne yapacaksın?
Onlar közlendi. Tavada bir çevireceğim sadece. Yağsız tavada.
Haşlanmış sebzelere havuç koydun mu? Eyvah! Havuç koymayı unuttu.
Koymam. Ama haşlanmış sebze dedim. Havuçlu bir şey demedim.
Menüde yazmıyor değil mi?
Aynen öyle. <laughs>
Ara yemek için közlenen kapya biberlerin kabukları alındıktan sonra doğranıyor.
Şimdi buna da derler ki biri büyük biri küçük.
Közlenmiş kapya biberler doğrandıktan sonra eriyen tereyağında un kavruluyor. Anneciğim, iyi misin?
İyiyim sağ ol.
Ben de geline küstün gittin zannettim.
Yok, ayakta durdum ya biraz yoruldum.
Sandalye getirmemi ister misin?
Yok artık geldi, sonuna geldi.
Otur rahat et anneciğim.
Oturayım.
Ana yemeğin beğendisi için tereyağında un kavrulmaya devam ediyor.
Orada var patlıcan. Hepsi o kadar mı patlıcanı?
Evet, o kadar çıktı vallahi.
Kapya biberler de o kadarcık.
Kapya biber olunca patlıcan az olmuş.
Anneciğim rica etsem biten yemeklerin üstünü çizebilir miyiz? Kaytaz böreğimiz bitti. Yoğurtlu közlenmiş kapya biber de bitti. Beğendinin başka ne işlemi var?
Bu şimdi yoğurtla karıştıracağım.
Ay o patlıcan ne kadar az oldu.
Ana yemeğin beğendisine közlenmiş patlıcanlardan sonra süt ekleniyor.
Vallahi et de bana pek kuzu eti gibi görünmedi ama bilmiyorum. Dana eti vermişler. Vallahi koyun eti değil o. Ben daha karıştırırken anladım da.
Olur mu anneciğim? Kasabımızla bile bunun sohbetini yaptık. Hatta Şaban ustamız.
O koyunsa ben de Ahmet.
Efendim efendim?
Ben de Ahmet'im.
Menüyü tamamlamaya çalışan yarışmacımız haşlanan patatesleri blenderla eziyor.
Kaşarlı patates topları içerisine kaşar rendeleyeceğim.
Kaşarlı patates topları nasıl olacak?
Kızgın yağda.
Son dört buçuk dakika. İstersen kaytaz böreğini fırına verebilirsin.
Bu niye böyle oldu ya?
Blender'da çektiğin için olabilir mi?
Gerçi evde şeyle ezdim ya. Patates topu olmuyor.
Kaytaz böreğini hemen fırına ver.
Ay şaka gibi ya.
Hemen biberini yoğurtla salatanı yap. Son üç buçuk dakika çabuk.
Yapacak bir şey yok.
Eksik menü diye bir puan bile kullanabilirler.
Vallahi kullanabilirler hakları ama tabii istemezdim böyle olmasını. Heyecan yapıyor, panik yapıyor. Bir de şeysi menüsü görünüşte çok ağır bir menü değil ama çok teferruatlı. Yani bir tatlısının içinde bile osu ayrı, busu ayrı, şusu ayrı.
Keşke müdahale etseydin.
Şimdi müdahale ediyorum da o kendisi biliyor ya.
Onun için karıştırmıyor fazla.
Neden böyle oldu Elif?
Vallahi şu an bir şey diyemiyorum. Şu an yemeklerime odaklıyım.
Son bir dakika, kayınvalideler gelmek üzere.
Vallahi üzüldüm yetiştiremediğim için.
Elif sen giyin istersen ben böreğine bakayım. Ha?
Zamanı kalmadı anneciğim.
Aa.
Ay bıçak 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 bıçak. Bunu kestikten sonra şey yapabiliyorum değil mi?
Evet, hazırlayabilirsin. Hadi gelin hanım çabuk. Son on saniye, kayınvalideler geliyor.
Mısır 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 mısır.
Üzgünüm hanımlar, süremiz bitti. Kayınvalideleri karşılamalıyız.
Önlüğünü çıkarsın bari.
Hadi gelin hanım çabuk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Buyurun.
Teşekkürler.
Elif ben. Buyurun.
İsmim Gülay.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Montunuzu da alayım isterseniz.
Ben Meryem.
Ben de Elif.
Memnun oldum.
Nasılsınız?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Sağ olun. İyiyim ben de.
Yetiştirebildiniz mi?
Eh, yetiştiremedik maalesef.
Ver kolay.
Eksiklerimiz var.
Kolonyayı bana ver de onları dolaba koy.
Ay ben tutuyorum dur.
Vallahi şok oldum, çok şaşırdım. Tamamen bir fiyaskoydu. Yani Sebahat Hanım'ın gelininden böyle bir fiyasko. Çok kötü. Kapıda sordum, gelin hanım yetiştirememiş.
Evet, ben de fark ettim.
Evet.
Hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldin canım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyi. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizleri sormalı.
Allah iyilik versin.
Elif Hanım gelin yetiştirememiş galiba.
Evet.
Öyleymiş. Evet öyleymiş.
Hoş, öncelikle hoş
Gelin yetiştirememiş.
Hoş
geldiniz.
Hoş
bulduk.
Nasılsınız
bulduk.
Şeye diyecek.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
dünden beri? İyisiniz.
Sabah.
Nasıl geçti Sebahat Hanım?
Vallahi yetiştiremedi bazı şeylerini.
Hmm.
Geçmiş olsun.
Çok panikledi, heyecan yaptı.
Evet.
Evet.
Demek ki heyecan oluyormuş.
Ama iki buçuk saat.
Ee, menüde neyi yetiştiremedi?
Tabii olmaz mı? Olmaz mı? Efendim?
Neyi yetiştiremedi?
Gelince görürsünüz.
Tamam.
Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim. Hoş
Bulduk.
Nasılsınız?
bulduk. Teşekkür ederiz.
İyiyiz canım.
Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Yetiştiremediğimiz birkaç ürünümüz var maalesef. Yemeğimiz var.
Evet.
Ee, yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım, yetiştiremedik.
Yapacak bir şey yok.
Menünüz bayağı basit, nasıl yetiştiremediniz? Normalde menünüz basit geldi bana.
Ee, menüm, menüm basit gözüküyor ama çok fazla farklı farklı uğraş veren şeyler.
Aa,
Ee, o yüzden bir de tabii heyecandan da etkisi var,
Ne oldu ya?
olabilir.
Merhaba hanımlar, hoş geldiniz.
heyecanın etkisi.
Ne oldu?
Hoş geldin sen.
Yetiştiremedim bazı şeyleri Zuhal Hanım maalesef.
Bazı şeyleri çoğul konuşuyorsun.
Evet, evet.
Kaç tane yemeğin eksik?
Ee, iki tane bir de salatam da tam böyle iyi olmadı istediğim gibi.
Aa.
Kıyafetiniz bu mu gelin hanım?
Yok, müsaade ederseniz çorbalardan
Ha, kıyafetinizi değiştiremediniz.
Kıyafeti de değiştirmemiş.
sonra da değiştireceğim.
Kıyafet yetiştiremeyince yemeğini kıyafetini de değiştiremedi.
Değiştiremedi.
Ay çok üzüldüm Elif. Niye öyle oldu Sabahat Hanım?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz detaycı, teferruatçı. Ellerini çok sık yıkadı.
Ha.
Çok fazla git gel yap.
Ee, panik yaptı, heyecanlandı. Hepsi vardı yani. <laughs>
Çorba tamam mı?
Tamam.
Peki Elif, çorbayla başlayalım. Gerisini hanımlarla birlikte değerlendireceğiz artık.
Tabii.
Hepiniz tekrar son kez hoş geldiniz.
Alayım.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Çok şıksınız hepiniz.
Teşekkür ederiz. Siz de teşekkür ederim.
Özellikle uğurlayalım. Çok beğendim.
Siz de şıksınız.
Çok uyumlu, çok hoş renkler.
Ağır bir menüsü yoktu. Kayınvalidesini dinlemediği için biraz daha böyle burnu dik bir insana benziyor. Onun dediğini yapsaydı yetiştirebilirdi. Yetişmeyecek bir menü değildi.
Benim o kadar basitti ki yani iki buçuk saat ne yaptı ya bu?
Bazen eksik menülere beş altı verilebiliyor. Belki şansım yaver gider ve ben de beş altı puan alabilirim.
Evet, e, neleri eksik Sabahat Hanım? Neyi dedi? Salata mı?
Salatası eksik. Ee, sebzenin üzerine yapacağı sos, sos eksik.
Hollandaise sosu.
Evet, o eksik.
Sosu yok. Başka?
Ee, tatlısını yaptı, çorbasını yaptı, etini pişirdi.
Tatlı tamam. Tamam.
Patlıcanını yaptı.
Topu diyor arkadaşlar.
Ha, onu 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 yapamadı, evet.
Patates topu.
Yaptı da işte zamanı kalmadı kızartmaya.
Hmm.
Suyumuz da yok.
Sular da dolmamış.
Sularımız da eksik, evet. Sularımız dolmamış.
Evet, bayağı eksik.
Peçeteler de yanında yok.
Var işte peçete.
Ha.
Yok. Yapışı da bu şekilde
Şey olarak
O bir diğer peçete.
yapmışlar.
ayrıyetten peçetemiz yok.
Ha, ekstradan.
Hı hı, yok.
Ekstra peçetemiz yok.
Masamın olmaması daha bir dezavantaj olacaktı benim için. Masam hazır bir şekilde misafirlerimi karşılamak daha iyi benim için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.